Çilek 10 numara. Daha çok. Çilekte çilek maşallah. Bursa Uludağ başladı kardeşim.
Kirazsa kiraz. Evet.
Uludağ meyvesi başladı. Ay maşallah. Kaçın kuşlar kaçın. Ver bir kilo ver. Ay maşallah. Şuraya bak şuraya bak.
Al bu kirazda.
Çileğin babası geldi babası.
Al bu kirazda.
Maşallah çileklere be.
Kiraz geldi.
Helal olsun adama be. Adam da çilek yapmış.
Dallara bassan.
Helal olsun adama be.
Dallara bassan kiraz geldi. Dallara.
Aa, içine ben satarım abi. İçine ben satarım abi. Kalite. Vay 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 vay. Ablam bereket versin.
Yine dağda. Yine dağda.
Abi tadına bakıver. Şeker.
Başladı.
Bir kilo onları. Abim şeker, abim şeker. Bir kilo verir mi?
Sağ ol ama yüzden
Ay maşallah şu güzelliğe bak abi. Bu yenmez de ne yenir Allah aşkına be.
yüzden yap.
Denizden yeni çıkmış hamsi gibi hamsi.
Tamam.
Vay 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 vay.
Hamsinin kuyruğu var ya.
Eyvah Cengiz eyvah.
Vay vay diyorum vay.
Hamsinin kuyruğu var, kuyruğu yok.
Aynen hamsi gibi vallahi şuraya bak. Şunun üstünde. Babam bir kilo.
Cengiz yandı yandı Cengiz.
Ablam sana.
Gidiyor abi.
Beraber tamam. Kalite kardeşim, kalite kardeşim.
Son bir
Uçun kuşlar uçun.
Gelen çekiyor.
Vay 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 vay.
Cengiz.
kurtuluyor.
Gelen çekiyor ya vallahi.
Baba bereket versin. Teşekkür ederim.
Ulan bu kuşlar ne oluyor Cengiz?
Çok sağ ol.
Bu çadırı yıkacaklar be.
İyi ki okul bitmiş. Bir bitmeseymiş var ya.
Abi iyi bak sen iyi. Bu şu an en
150 bin lira,
Abi buranların
fazla tatlısı bu.
200 bin lira, 300 bin lira.
üstüne bak. Buranda yırtacaklar.
Ama güzel. Kayısı çok faydalı.
Okullar sadece okullar.
Metabolizmayı.
Hani bunun ev kirası, hani bunun
Ver abla bir kilo kayısı. Paket tamam diyor. Ver abi.
Cengiz.
Ver.
var ya 20 milyon kesin ya.
Cengiz'in kuşları çekmeden olmaz bir bak. Bir kovala, bir kovala, bir kovala Cengiz.
10 lira varsa
Kovala be. Muratcan çekiyor bir kovala.